Milletimizin başı sağ olsun diyorum. Ama o şehitlerimiz için şu ifadeyi kullanmak istiyorum. Şairin dediği gibi, ey şehit oğlu şehit, isteme benden.
Demokrasinin tüm kurumlarına, seçilmişlere ve liderlerine, iradeye sahip çıkan Şanlıurfalı hemşerilerimize ve onların şahsında Türkiye'de yaşayan ve bu davayı kendi davası olarak gören ve darbe girişimcilere karşı sokağı dar eden tüm vatandaşlarımıza şükran borçluyuz. Teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun diyoruz. Şanlıurfalı hemşerilerimiz de aynı şekilde diğer illerden daha fazlasıyla Şanlıurfa'da sokağa ve meydana dökülerek ve iradesini net bir şekilde ortaya koymuş durumdadır. Biz hepsine şükran borçluyuz. Sayın milletvekillerim geldiler. O gün görevlerin başında savaş ortamında dahi meclislerin bombalanmadığı noktada bu gece Türkiye Büyük Millet Meclisi, demokrasinin beşiği, milletin iradesinin hakim olduğu yer bombalanmıyor. Geçmiş olsun diyorum. Hepimize geçmiş olsun diyorum. Ama bizim sivil olarak, irade olarak, seçilmişler olarak ve hizmetkar olarak her zaman düşüncemiz şu olmalı. Bir liderimiz var. Bizi sevk ve idare eden, bize hedef belirleyen Sayın Cumhurbaşkanımızın direktifleri doğrultusunda Şanlıurfa'dayız, meydanlardayız, sokaklardayız, halkımızla birlikte sokaklardayız, çocuğumuzla birlikte sokaklardayız ve hepimiz bir olmuşuz, bir millet olarak sokaktayız. Bunu gösterdiği için Rabbimize hamd ediyoruz. Bu desteği veren, tabii ki sesimiz olan, kulağımız olan, demokrasiden yana tavır tıkayan, milletin hassasiyetlerini, seçilmişlerin hassasiyetlerini anında net bir şekilde kamuoyuna duyuran basın mensubu arkadaşlarımıza, camiye de teşekkür ederek hepinize saygılar sunuyorum.
Milletvekillerimiz buraya geldiler ama zaman zaman uçaklar da iptal oluyordu. Kasım Bey de Diyarbakır'da, Kasım Gülpınar. O da bize haber etti. Mahmut Kaçar Bey'in selamı var. Kemalettin Yılmaz Tekin de sizlere selamları var. Biz burada mevcut arkadaşlarımızla bir basın toplantısı yapmak durumunda kaldık. Bu gece de demokrasi şöleninde milletvekillerimiz burada olacaklardır. Gelen milletvekillerimizle birlikte yeniden onların da basın açıklaması olacak. Ben burada katılımcılar, milletvekillerimiz, büyükşehir ve diğer belediye başkanlarımızın hepsine siz de işittiniz. Çok azını söylediler burada. Kendilerine teşekkür ediyorum.